Shetlol kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün saat 5'te yeni video. Arkadaşlar bugün kendime yıldız puanlarıyla yeni bir kostüm alacağım. Dükkana geliyorum. Günlük fırsatlar, kostümler, yıldız dükkanı. Öğrenci Emz yıldız kostümünü alacağım arkadaşlar. Sonrasında deneyeceğim. Bakalım nasıl bir kostüm. Tıklıyorum. 500 yıldız puanı satın al diyorum. Kostümü satın aldık arkadaşlar. Şimdi savaşçılara gelelim. Emz neredesin? Emz. Emz'i seçtim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yeni aldığımız kostümü de seçtim arkadaşlar.
Did someone here unfollow me? They say she's too wrapped up in herself.
Hangi harita varmış?
Hashtag haters.
Hesaplaşma bakış açısı. Bakalım birinci olabileceğim mi? Arkadaşlar abonelerle oynadığım videolarda yer almak için Discord sunucumuza katılın.
I'm only here for the trophies.
Discord sunucu linkimizi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Gotta get rid of that smell.
Nani'yi öldürme beni Nani. Bir dur, bir şey konuşuyoruz Nani ya. Bir rahat bırak beni. Öbür taraftan da bir Nani geliyor. Şuradan kaçmaya çalışayım.
Take a chill pill.
Kutunun arkasından nasıl bulabildi ya? Oo, çok güzel öldürdüm.
You totally deserve that.
Arkadaşlar ben kostümü beğendim. 5 yüklü bir Nani var. Bu beni öldürür arkadaşlar ya. Şöyle gidiyor gibi yaparken. İksir var, iksiri almasa iyi olur.
I can finally breathe again. Take a chill pill.
Öldürdüm, çok iyi son anda. Bakalım birinci olabileceğim mi arkadaşlar? Son 4 kişi kalmış. Gale de öldü. Burada da bir Nani var. Bunu alabilirim bence. Ya nasıl öldüremedim ya? 80 can kaldı. Şansa bak. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.